Sokak izlerinden iyi akşamlar. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün günlerden çekiliş günü. Bakalım hangi izleyicimize ne hediyeler çıkacak, kime ne hediyeler göndereceğiz. Çekilişimize başladık arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Çekilişte hediyemizi hangi izleyicimize göndereceğiz? Evet, şu an çekilişimiz devam ediyor. Ee, tekrar söyleyeyim arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım hangi izleyicimize evet hediye çıkacak. Şu an dönüyor. Bakalım kim, hangi izleyicimiz, hangi şanslı izleyicimiz. Evet, Erkan Yıldırım yedi yüz altmış nolu kullanıcımız. İkinci izleyicimiz Süt ve Mat. İkinci izleyicimiz Süt ve Mat'a çıktı. Üçüncü izleyicimiz Pofidik ailesine çıktı arkadaşlar. Bakalım yedek olarak hangi izleyicimize hediye çıktı? Evet, şu an çekilişe devam ediyoruz. Yedek kazananlar: Osman yedi yüz yirmi dört kullanıcı, Sezer Sinar, Sezer Sinar seksen bir on yedi kullanıcımıza hediye çıktı. Güle güle kullanmak nasip etsin arkadaşlar. Şimdiden kutluyorum sizi. Sokak izlerinde kalın. Bizi takip etmeye devam edin.